Heh, biraz geç başlattık ama. Vur bakayım bunu bir alalım bunu.
Ha iki oldular.
Üzüldü. Ben niye bir level kaldım böyle?
Ben de, ben iki değilim ki, ben de iki değilim.
Ha, biz niye böyle kaldık?
Çünkü minyonları alamadık.
Çok minyonun nasıl oluyor? Abi heal bastı ya. Vallahi ölecekti.
Ya iki olsak
Olduk. Benim E var.
şimdi olduk abi.
E var, bir şeyler yapabiliriz. Taric bayağı sıkıntı ya.
Çok minyon var ya, şu an giremeyiz.
Kanka et dürümle Adana'nın farkını anladım ben. Söylemeyi unuttum sana.
Ne?
Ortasında Adana var, et yani et yok.
Oo! Çok zekisin lan.
Ne yapacaksın zeka? Zeka abi zeka sen neyse.
Adamlara düz mantık yapmış herhalde.
Evet.
Ya biz bunun ortasına Adana koyarsak et yerine Adana olur.
Adana dürüm olur bu kadar basit. Tamam lan yapalım bunu demişler, yapmışlar abi. Boşuna flash attım bu arada, ben bir salağım. Bu da geliyor, bunu da keseriz abi. Buna yapış. Yapış buna, alo. Bir tek ben geliyorum abi. Beyler alo.
Öldüm öldüm. Kanka ne yapıyorsun?
Ben bunu almaya çalışıyordum.
Kanka sen benle oynasana, ben, ben de oynadım sana. Sen de öldün. Flash'ın yok.
Ben de öldüm. Oo, hayalet bastı. Oha. Ultimi attı, o ne lan öyle?
Alo.
Bu ne lan öyle? Alo. Bu kim lan? Ha Eren. Telde misin sen?
Eren? Eren o sen ne? O ses ne? Eren? Eren konuş. Eren sana bir şey olmuş.
Alo, yoldayım, geliyorum.
Ha tamam.
Teldesin belli oluyor, sesin böyle değil çünkü.
Hayır hayır.
Onu dedim ya zaten, evrim geçirmiş.
Tuna sen bir şey diyordun. Ne diyordun?
Bu arada benle gelse Draven'ı da almış. Şey, Draven diyorum. Lucian'ı da almış.
Tuna.
Abi serideyim ya, direkt lose bu oyun yani.
Tuna. Tuna.
Ne herkes Tuna diyor. Ne oldu? Ne Master oğlum, Challenger oldu.
Bir şey diyordun.
Challenger. Master olmuşsun.
Tuna.
Challenger'ım dedim, düştüm. What?
Bir şey soracağım. Master'dan Challenger'a nasıl çıkılıyor?
Tuna.
Master'da bir L P'ye gelince mi çıkıyorsun?
Tuna.
Ben bu şu, Eren susturuyorum seni, sesin sekiyor.
Oğlum şu an şu an şu an Challenger üç yüz L P'yim zaten. Neyin kafasındasın? Burak. La Eren ne var? Sesin a- çok az geliyor. Diyorum ki evrim geçirdin. Evrim geçirmişsin. Bu, bu, bu nasıl ses dedim.
Telde ondan ya. Tutmadı.
Çıkardım bak şu an.
Beyler ben sizi susturdum. Videodayız o yüzden. Hani haberiniz olsun, şu an sizi duymuyorum. Rahat rahat küfür edin bana. Şaka şaka. Kardeşim E yok, E yok. Dostum E yok. Vur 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 vur. Bir Q atsan ölür lan. Ay ananın. Neyse.
Neydi Burak? Jung, Jungle A D itemi, Hayalet, Ebedi, duruma göre Sterak. Duruma göre Sterak, Sterak. Ya karşıya göre çıkarsın.
Ya beyler videodayız da. Videodan sonra gelseniz olur mu?
Hayır ben almayayım.
Sesiniz gelmiyor neyse. Peki.
Biz.
Bu Amrut gerçek Amrut mu lan acaba?
Hangi Amrut?
İsim var ya. Değildir ama ya.
Hangi hangi Amrut'tan bahsediyorsun?
Var Recep LoL oynuyor ki Amrut. O şey geliyor, Warwick geliyor.
altı mı level? Aynen.
Öldüm ben galiba. Sen kaç?
Flash'ın yok mu?
Yo.
Yok.
Bak.
Gelmemiş. Benim niye daha önce geldi o zaman?
Bilmiyorum. Oo.
Yok o da aynı girdi de.
Of güzel su içtim ha. Oh. Kardeşim geliyorum ama öldün galiba. Öldün abi.
O abi Warwick koşuyor öküz gibi.
Warwick sıkıntı. Seri maçım ya bak, o kadar ka- kazandık abi. altı maç falan kazandık. Seri maçım diye kaybediyoruz abi.
Şey Vayne'i kim banladı ki acaba karşıdan?
Ne bileyim ben ya.
Bu arada birinden yankı yapıyor.
Eren'den yapıyor. Ben Eren'i o yüzden susturdum.
Birisi mi geliyor lan bana? Bu ne böyle? Bu bir gara bir şeyler oldu buna.
Keser kanka.
Benim emin misin?
Atma flash.
Atmayacağım zaten. Buna niye flash atayım?
Kal kalkan falan atacak.
Ne yapalım bunu bir...
Öyle kafa atma da.
Direkt böyle aha dedim öyle.
Allah oyun kasıyor benim niye? Oğlum oyuna drop giriyor niyeyse.
Böyle benim girmiyor. Teveccühünüz. Warwick geldi. Ay Warwick diyorum. Taric. Pardon karıştı. Taric geldi. Ay Warwick, bu sefer Warwick geldi. Vur onu, öldür onu bari. Hayır abi ölmedi. Ya abi. Ya ultimi bozdu bu Taric Warwick ya. Ay ananın amı. Aha!
<laughs>
Za!
Ne oldu Eren? Dur oğlum sesin çok az. Ha söyle şimdi.
Taric Warwick.
Duyuyor.
Enes'e söyle mutemi kaldırsın yoksa banlarım.
Enes mute, mutesini kaldıracakmışsın yoksa banlayacakmış Eren.
Efendim. Abi ne alakası var? Videodayız, Allah sesi gelmesin ne yapıyorum?
Yo, trollemek için yapacağım.
Bir şey diyor mu Tuna?
Demiyor.
Ne demek demiyor.
Lan Tuna sen. Sen Tuna var ya. Demiyor diyor bak. Diyor lan, duyuyorum. Mutesini kaldırdım ya abi.
<laughs>
Neyse ben sıçmaya gidiyorum.
Ya Tuna ne ikiyüzlüsün be.
Kanka sana sen üzülme diye şimdi anla söyledim.
Ya an ya bırak. Abi sesin yankı yapıyor, o yüzden susturacağım Eren'i. Kusura bakma Eren.
Ya şaka yapıyorum zaten oğlum. Bu, bu, bu sebepten banlanır mı? Şaka yapıyorum.
<laughs> Olsun. Yani yankı yapıyor sesin.
Neyse ben zaten çıkıyorum.
İyi hadi görüşürüz.
Bilgisayar açıyorum şimdi. Geçerim bilgisayara.
Tamam okey. Susturdum. Kusura bakma. Mecburdum. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Kanka kalkan versen iyisin ama
Vereceğim ya, sen şey yapma baba, veririm ben. Sen rahat ol. Sen oyna. Sanki yanında böyle Diamond beş support var. Oyna ya, Allah Allah. Baba rahat ol. İçini rahat tut bak.
Allah'tan vurmamışım.
Bak Allah'tan ben vurdum.
Warwick yine gelecek. Ha, topta Warwick.
Aa, topta.
O da demek oluyor ki biz bunlara girebiliriz.
Lee Sin ge- gelebilir yani. Şuradan git bakayım. Ka- şey bende abi.
Ben niye tanklıyorum abi bu kuleyi?
Abi harbiden sen niye tanklıyorsun kuleyi? Yine tankladın.
Bize geliyor biri.
Warwick. Victor mu? Böyle alışın çok güzel lan. Yok ya, bunu almaktansa şunu alayım. Aa. Şey e, Eren. Eren çıkmış, okey. Şey diyecektim. Eren'e. Ya biz bir üç iki oyun daha atalım da benim şu seri belli olsun, öyle atalım diyecektim. Ama gitmiş.
Şu an bana bir E verdi mi var ya, bunları yok ederiz.
Yürü bakayım. Oo. Kardeşim öldün ya.
Abi o ne ama ya?
Çok vurdular abi ya. Ananın amı gerizekalı aptal orospu çocuğu. Gerizekalıya bak, bir de geliyor.
Öldün, öleceksin ki.
Öleceğim tabi de. Hiçbir şey olmuyor adam amına koyayım ya.
Abi W atacağım mı artık Syndra'ya?
Ananın atamıyordu ki, kuleye öldü.
Syndra keşke düz vursa da adam yavaşlasa ya. Syndra'nın ultisi nerede abi? Bekleme süresinde ama hani bitmek üzere bekleme süresi. Ölme, ölme sakın. Double buff verme.
Oo, bir de bu buff verirse sıçtık.
Biz Warwick'ten çok yengiyoruz ya.
Warwick çok sıkıntı ediyor bize. Gerçekten çok gank atıyor ve gankleri de işe yarıyor yani.
O da Challenger galiba.
Hayalet almış anasını satayım. İyi buradan o.
Aa bizde. Ben kaçıyorum.
Niye kaçıyorsun?
Oğlum Warwick geldi.
Ha iyi kaç. Öldür. Öl- öldü. Güzel.
Aa oha!
Güzel abi.
Yıldırım patladı.
Üzdü. Ben diyorum satıyorum deyince niye satıyor dedim bu. bir beşiz abi bu sefer olmadı ya. Az önceki oyun gibi.
Kanka sürekli ölüyoruz çünkü. Warwick çok geliyor.
sıfır bir yirmi sekiz. Sen de yirmi sekiz bir sıfır. Güzeldi o az önceki oyun. Keşke kaydını alsaydım onu ya. Of. Çok güzeldi. Vayne oynuyordum.
Oha Teemo bütün mantarlara bastırdı. Tim ama ölmüyor herif. Poppy.
Poppy. Poppy de Poppy. Poppy pi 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 pi. Ah. Ah. Uf. Ah, uf. Neyse. Geliyorum bro. Bro ölme. Şşş. Ölme. Ölme. Gel buraya. Amık oğlu. Kurtardım amına koyayım. Gider ayak adamı kurtardım. Karşım biraz geç kaldım ama kusura bakma.
<laughs>
Aa siker bu bizi. İnşallah sana ulti atar da ben de Q atar bozarım. Ya da bana atar sen E atar bozarsın.
Ben
Güzel abi. Seksi şey. Vur bakayım nasıl vuruyorsun.
Geber amık oçu.
Havada kestim. Aa, aa.
Yok yok, hallederiz.
Keseriz keseriz.
Keseriz bunu da. Kestik. Ananın. <laughs>
Oğlum ne kadar güzel kesiyoruz.
Harbiden.
Aşık ol.
Aa bunu biraz...
Çok.
Aa öldük galiba.
Abi adam flash attı ya.
Dur abi. Ben şöyle gideyim. Karşılarım hoşça kalın. Hmm.
Abi Lee Sin ne yapıyorsun? O Q'lar ne ya?
Ne yaptı? Görmedim.
Kör oldum.
Kör zaten adam. Onu niye öyle diyorsun?
Ay ben kör oldum.
Ha sen kör oldun üstü. Oh.
Bas hızı. Allah be to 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 to. Aha bak kurtuldun şu an.
Oha be.
Şu an kurtuldun abi.
Aptal gerizekalı ya. Her şeyi bastı lan.
Bak şu an kurtuldun Tarık. Tarık kurtuldun şu an.
<laughs> Kontrol et, şu an ölüyorsun. Ölmedin abi, yaşıyorsun hala. Kaçtın bezdesin abi. Abi her şeyi bastı senin. Ne bileyim, bırak öleceksin zaten. Ultini, exhaust'unu. Gelmeden öldürdü be. Bu balta benim. Hayır benim. Za. Bu da bende. Kardeşim geliyorlar.
Aha free kill. Free kill geldi.
S A free kill. Benim adım da Janna. Bana vurdu ya. Yakıştı mı sana şimdi? Geri geldim.
Bas bas yani.
Oh oğlum ben E'yi verince çok vuruyorsun lan. Victor var şurada.
Normal değil mi? A D arttırıyorum.
Aynen de bayağı vuruyorsun yani, ne bileyim.
Ya gel buraya gel. Hayır.
Hayır, kendime bastım.
<laughs> Bayağı iyisin.
Abi iç içe girdik ya. Allah kusura bakma artık. Kendime bastım. <laughs> Üzdü ya. İç içe girdik.
Abi biz dakika yirmide botta dörtte dört atmayı seviyoruz ya.
Harbiden.
dörtte dört sayıldı mı bilmiyorum da.
Sayılmadı.
Bakayım. Sayılmamış.
Ama iyiydik iyi.
Ne?
İyiydik diyorum yani. İyiydik, seksiydik, hoştuk.
Oğlum. Lan ben yirmi beş sıfır oynuyordum, base'de öldüm lan.
Şu an şuradaydık ya. Şurada adam öldürüyorduk anasını satayım. yirmi beş sıfırdan da. Lane burada. Lane burada. Biz gidip burada adam öldürüyorduk.
<laughs> Orada değil hatta lan, şuralarda falan yani.
Allah'ım. Güzel ezdik. Dra red. Dra red al. Dra red al.
Sen, sen demese almayacak. Ha bazı <laughs> bazen hani böyle kuleyi ping diyorlar ya, kuleye vuru yapıyorlar.
Dra red al.
Sanki sen aynen, aynen.
Sanki vurma söylemesen almayacak. Helal be. İkimiz de geldik.
Bak şimdi. Buradan gaza basıp gidiyorum abi. Yok çok çok da hızlı değilmiş.
Vay piç. Yürü lan. Olmadı bu ya. Aa, bu üzdü.
Aa kardeş o ne? sekiz yüz vuruyorum abi senin elle.
Güzelmiş. Şimdi kaç vuruyorsun? Abi üç yüz kırk bir. üç yüz seksen üç.
altı yüz doksan, yedi yüz doksan üç.
Oo.
Tam yüz arttırıyor abi.
İyiymiş.
Vuruş şeyimi.
Bayağı iyi. Hem de kalkan veriyor. Çok iyi ya. Şunu da alayım bakalım. Ben öldüm anasını satayım. Dikkatli ol dostum. Aha, bedava kill kokusu. Hmm. Aa, takıldın.
Aa ne oluyor lan?
Geri döndün lan.
Işınlandım.
Oha, geri geldim buraya.
Işınlandım.
Buradan buraya geldin lan.
Işınlandım oğlum, ışınlanmayı buldum.
Abi Riot çalışıyor. Kaçtı.
Para vermedi ki.
Bakayım. bir beş.
otuz yedi yetmiş dört gold mu ne aldım?
O biraz sıkıntı ama bakalım.
Sıkıntı mı?
Ha.
Yiyorsa gelsin lan. Bu topa gitti abi.
Üzdü.
Ben burada durmam dedi.
Biz buradan oyunu bitireceğiz lan. Öldü amına.
Aha. Victor gelip gidip ölüyor abi.
<laughs> Bu ne ya?
Sana salayım mı? E, gerçi varmış gibi.
Yok yok. <laughs> Aptal. Gerizekalı. Ya da bilerek attı galiba. Ve skin de var.
Bence bilerek yaptı ya.
Bilmiyorum.
Biz yine oyun bitirdik abi tek başımıza.
Bu ne abi? Bottan yine oyun bitti. Abi.
Çok iyi, çok iyiyiz galiba.
Ya ne iyilikle ne alakası var? Hepsi şans.
Bal bal.
Bal abi. Ballı piç. Ballı piç. Doğuda hepsi A Q. Dur geliyorum.
Ha gecenin kıyısı vardı.
Gel bari biraz heal'leyeyim. Heal. Heal time. Seri maçım abi. Sağ bitireyim. Ah.
İyi ya, free boostluyorum seninle.
Ne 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 iyi iyi.
Hadi yine iyisin.
Boost hissediyorum.
Durumunu değiştir abi. Boost hissediyor ya.
<laughs> Aynen. Dur.
Reklamımı yaptım vallahi. Bu hesabın şeyiyle Wayne is God yazdım. İsmimi yazdım. De, isteyen bakar abi. Aklına gelen, düşünebilen abi. Beyni olan bir